Günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltımızı hazırladık. Alimle birlikte çayımızı içmeye başladık hatta. Babasını bekliyoruz ama babası bilgisayar başında gelmiyor bir türlü. Değil mi bebişim? Dün akşam pasta yaptım. Alim sabah uyanır uyanmaz mutfağa gelmiş ve pastayı parmaklamış arkadaşlar. Üstü başı pasta. Kahvaltıdan sonra değiştireceğim. Anneciğim hayır, masaya çıkmak yok Alim. Yerine otur. Aferin olsun. Patates vereyim mi Alim? İstiyor musun patates? He? Ha, konuşmaya da tenezzül etmiyoruz. Ee, bugün kahvaltıda mücver yaptım. Dün kaşarlı mücver yapmıştım öyle. Yani hiç yapmam normalde, yaptım. Alim çok beğendi. Dedim bugün de yapayım bari. Alim beğendiği için. Ee, ben daha yaparken üç dört tane yedi şu anda yani. Çok beğendim mücveri. Bundan sonra favorimiz mücver. Değil mi oğlum? <laughs> Ben oğluma yaparım artık sürekli. Ha, baban da geliyor galiba. <laughs> Şimdi Alim niye babasına düşkün? İşte bu yüzden babasına düşkün. Babası çok eğlenceli.
Babacığım.
<laughs>
Alimciğim.
Babacığım.
Alimciğim.
Gumiki.
Komik mi? <laughs> Komiktir diyor. E nerede dedi?
He?
Delise nerede?
Geliyor Delise şimdi. Delise bugün gidecek arkadaşlar ya. Delise son vlogumuz.
No, yarın gidecek.
Yarın mı gidecek?
Bugün bir yere gidecekmiş.
Bugün gideceğim dedi bana da. Delise bugün gitmiyor musun?
Bugün gidecektim ama.
İyi o zaman. Bir gün daha kalıyor Delise bizimle arkadaşlar. <laughs> Uyanır uyanmaz Delise çünkü.
No.
<laughs> Hayır, sakın öyle bir şey yapma anneciğim.
Alim, no, don't do that. What?
Delise mücver yedi mi daha önce, biliyor musun mücveri?
Benim.
Ee,
Benim canım.
bunu nasıl yaptın? Ne var içinde?
Benim canım. Benim canım.
Kabak var içinde onun.
Aa,
Tamam, senin çay yok, tamam, sana çay koyuyorum şimdi.
Benim canım. Benim, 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 benim.
Yedin değil mi mücveri? Delisya'nın komşuları Türk zaten, onlarla takılıyor hep.
evet.
Muhtemelen her şeyi yemiştir onlarla arkadaşlar.
Bir de onlar yemek yapıyor, ben e, bulaşık yapıyorum.
Cayım, cayım, cayım.
<laughs>
Cayım, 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 cayım,
Öyle.
Çay istiyorsun ama çayla yaramazlık yaptın.
cayım.
Sana çay yok artık.
Cayım, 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 cayım.
Aa, abi onun oynuyordu değil mi? Benim ne veriyordum ya, unuttum.
Cayım,
Hayır hayır.
No.
cayım, cayım, cayım.
Sana çay may yok. Sana patates vereceğim anneciğim, tamam mı?
Cayım, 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 cayım.
Çayı aldı, üzerine döktü.
Cayım, cayım.
Bilinçli bir şekilde.
Cayım,
Arkadaşlar biz dışarı çıktık. <laughs> Hem de aydınsız. Ya çünkü hava gerçekten çok soğuk.
Çok çok soğuk. E, Aydın'ı uyuttum. Delisia zaten evde. Aydın uyuduğunda zaten iki saat falan uyuyor. E, biz de zaten en fazla yarım saat dışarı çıkıp geleceğiz. E, Aydın uyanmadan geliriz. Yani Delisia'ya dedik zaten mahalledeki markete gidiyoruz. E, sen bizi ararsın bir şey olursa dedik. Öyle işte Delisia arayacak. Öyle markete gidiyoruz ama Alim yanımızda değil mi Alim? Alim merhaba de.
Bence, bence yarım saat bile yok. Markete çıkıp eve gidiyoruz arkadaşlar.
Çünkü o kadar soğuk ki çocuğu çıkarsa garanti hasta olurdu.
Döndü. Çok soğuk ve ve Allah korusun son istediğimiz şey sana hasta olmak.
Aileme bile o kadar kalın botları falan var ya, onları giydirdim. Üst üste giydirdim Alim'i de. Ya Alim'e bir tane mont almam lazım onların.
Dur o taraftan açacağım sana.
O anneciğim oradan açıyor babam bak. <laughs> Baba baba diyor. Alim de maske taktı, yüzü gözükmüyor şu anda.
Ama bunları bırak, bunları bırak.
Kar yağıyor değil mi anneciğim?
Tamam, let's go.
Hadi gidelim gidelim.
Snowy.
Evimize gidelim hadi. Yemek yapacağım şimdi ben. Karnımız acıktı. Hadi anneciğim. Evde Gina var, Gina. Uf. Günaydın arkadaşlar. Ben bugün kendi başıma kahvaltı ediyorum. Çünkü bizimkiler kahvaltı yaptı. Kahvaltıda şöyle katmer yaptım. Bir de böyle ıspanaklı börek yaptım. Evet, salatalık, domates falan. Böyle güzel bir kahvaltı oldu. Çünkü bugün cumartesi, Nuri e, çalışmıyor. Çocuğu onlara ver, çocuğu e, Nuri'ye <laughs> verdim. Alim de biraz kırık ama sabah çay yaptım. O iyi geldi Allah'a şükür. Hafif bir şey var, üşüttü. E, dün ısrarla üstünü çıkarmak istiyor. Giydiriyoruz, geri çıkıyor, giydiriyoruz, geri çıkarıyor. Üşüdü sanırım o yüzden. Biraz burnu akıyor yani, bir şey yok ama. Umarım e, ilerlemez. Böyle hemen iyileşir geçer. Böyle size güzel bir kahvaltıyla günaydın diyeyim dedim. E, bayağıdır vlog çekmiyoruz biliyorsunuz. E, çünkü iki çocukla gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Yani çok da e, o yüzden hani çocuklara olan e, ilgimin azalmasını istemiyorum. O yüzden videolar çok sık gelmeyecek. Hafta sonları çekeceğim muhtemelen. O şekilde devam edecek. E, yani biraz bu, bu hayata biraz alışmam <laughs> lazım sanırım. E, öyle o şekilde yani biraz zor oluyor. Ee, yani Nuri hafta sonu çalışmadığı için vlog çekebiliyorum ama e, hafta içi iki çocukla tek başıma biraz zor oluyor. O şekilde yani e, bugün ne yapacağız? Bugün e, küçük odada böyle e, aksesuarlar falan aldım. Onları takacağım. E, o şekilde yani beraber bir gün geçiririz.
Tamam.
Alim de geldi. Bakın montları üst üste giymiş gene. <laughs>
Bize için yemeğe geldi.
Anneciğim iyisin değil mi? İyisin değil mi bebeğim?
Ah benim akıllı oğluşum. Böyle hafif bir burun akıntısı var oğlumda.
Ya ben hepsi koyayım sana zaten. Öyle bir şey kadar gerçekten.
Aynen koy koy yesin. Bir de arkadaşlar Alim zeytin yemiyordu. Şuradaki şu zeytinler var ya, bunlardan aldım. Bunlara bayılıyor yani. Siyahını da alacağım. Ee, hani en azından zeytin tüketimi olsun, çocuk da alışsın.
Al bakalım. Bak içtin işte.
Evet arkadaşlar, e, Nuri Alim uyutacaktı ama sanırım Alim Nuri'yi uyutmuş. <laughs> Alim oyun oynuyor, Nuri uyuyakalmış. Çay mı içiyorsun anneciğim? Afiyet olsun. Afiyet olsun bir tane. Ee, böyle bir oyuncak aldık Alim'e. Buradan su akıyor arkadaşlar. Şuradan su akıyor. O yüzden havlu koydum altına. <laughs> Yoksa Allah parkeleri şişirecekti. Şimdi bak Arif tanırsa onu oraya dökmeye kalkacak. Anneciğim. Ama içmek için kullan, tamam mı? Oynamak için kullanma o suyu. Tamam mı bebeğim? O şekilde bir de şöyle bir oyuncak aldık. Onu da göstereyim. Çok sevdi Alim bu oyuncakları. Bakın burada vilada var, fırça var. Bunlarla oynuyor genelde bütün gün. Biraz zaten üşütmesinin sebebi de sanırım bu su da olabilir. Sürekli üstünü değiştirdik değil mi Nuri?
Hmm.
D
Sürekli üstünü değiştirdik ama genelde üşümüş de olabilir çünkü çok soğuk.
D D D.
Su içtin mi?
Ava, ava,
Banana mı yıkıyorsun?
Eat banana. Eat. Eat.
<laughs> Şimdi ben diğer odayı toparlayayım da saat vesaire bunları aldık. Onları falan takacaktım. Onları takacağım. Öyle işlerim var biraz işte. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki Alim biraz rahatsız, söylemiştim video başında da. Ee, Alim'e şöyle sarımsaklı ilikli tarhana çorbası yapacağım. Biraz ateşe meyili var. O yüzden hatta biraz ateşlendi diyebilirim. Ee, şey yaptım. Kalpol verdim şimdi. Çorbasını yapacağım. İnşallah ilaçsız doktorsuz atlatır yani. Çünkü enfeksiyon kaynaklı ya, dışarı çıkmıyoruz biliyorsunuz ki. Yani umarım öyledir diye düşünüyorum. Ee, Nuri bir kere dışarı çıktı, o zaman kapmadıysa. Ee, ama Nuri de hastalanmadı. Hastalanmanın halime getirebilir mi onu da bilmiyorum. Şimdi tarhana çorbasını yapayım, iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü dinç yani, hiç hastayım falan havası yok halinde zaten. Hafif bir ateşi var sadece, başka hiçbir şey yok. Umarım ilerlemez. Şimdi çorbasını yapayım ben Alim'in. Aydın da burada bakın <laughs> yatıyor. Yeni mutfak alanımı da göstereceğim size birazdan. Mutfağımı toparlayayım. Mutfağım biraz dağınık arkadaşlar da. Şimdi çorbam hazır. Hatta biraz da zencefil attım şöyle arkadaşlar. Tadı girsin diye. İliğimizi de attık. Olsun oğluma şifa olur inşallah.
Yani çok bir şey yok ama atlatır inşallah ya. Kalpol de verdim. Ya inanın virüslerden falan o kadar bıktık ki artık. Ee, kar şu an deli gibi kar yağıyor dışarıda. Hatta çekerim size. Deli gibi kar yağıyor şu an dışarıda. Umarım hani derler ya e, virüsleri kırıyor götürüyor kar diye. Umarım öyle bir şey olur. Artık çok çok bıktık ya. Allah'ım herkese şifa versin. Şu virüslerden tez zamanda kurtulalım hepimiz inşallah. Benim oğlum da uslu uslu yatıyor. Bakın burada. Sabahtan beri hiç uslu uslu yatmadı. Mutfağı bile toparlayamadım o yüzden. Ee, Nuri içeri devam ediyor şimdi e, şeye. Saati yapıştırıyor. Saati de yapıştıracak. E, aslında e, o duvar süslerini sırf şeyden aldım arkadaşlar. Duvarda Alim'in e, duvar rafları falan var ya, onları çıkardıktan sonra duvarda çok iz yaptı. İzleri kapatmak için aldım. E, ama o arka odayı zaten biz kendimize özel yaptığımız için çok da önemli değil yani o izler falan. E, badana yapacaktık da şu an badana yapabilecek durumumuz yok. E, yani çocuklarla falan çok zor olur bizim için. O işe hiç kalkışmayalım. Kapatmaya çalışalım kapatabildiğimiz kadar dedik. Öyle karar verdik.
Evet, kim bunlar? Söyle bakalım hadi şimdi. Kulak.
Black.
Kimin kulağı? Dad. Bu kim? Bunu gördü az önce mami dedi.
Dad.
He, tamam, hangisi mami hangisi dedi.
Dad. Dad. Where you dad? Where you dad?
Arkanda, arkanda bak arkanda.
Daddy. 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 Daddy.
Kar mı yağıyor? Bakayım anneciğim, ateşin var mı? Valla biraz şeyi var, ateşe meyili var arkadaşlar da. Kalpol vereceğim şimdi. Versem vermesem mi kararsız kalmıştım da biraz böyle çıkacak gibi hissediyorum. Yani sıcaklık var. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bu buranın olacak.
Papa.
Evet. Baba. Peki bu kim?
Dad.
Bu kim? Bu kim?
No.
Kim o?
No. No.
Evet, annenin burnu büyük olduğu için anneyi değil.
Oh no.
<laughs> Annenin burnunu mu görüyorsun ilk önce Ali?
No.
Ben geldim. <laughs> Alim babasıyla birlikte yemek yiyor. Ben de bu arada şunları falan çıkardım. <clears throat> Bunlar daha önce almış olduğumuz şeyler. Ee, buraya süsleme için almıştık. Ama daha açmamıştım. Şöyle bir bakayım nasıl gelmiş, nasıl ne gelmiş. Ona da net bir şekilde bakayım. Evet.
Aa, inanamıyorum. Yapışkanları arkasında olmadan göndermişler arkadaşlar. Yani ortasında saat şey yok muydu diğerinden Nuri?
Bu?
Nine.
Yok, o da altın altınıydı. O arkasında yapışkanlar vardı ve yumuşakçıklı.
Ay, ay benim merak ettiğim yelkoğanla şey nerede?
Ha, ben de diğer kutuyu açsana.
Alim Toş çorbadan beş altı kaşık yedi bıraktı. Hiç keyfi de yok. Anneciğim azıcık daha ye olmaz mı bebeğim? Azıcık, çok azıcık daha ye olmaz mı? Ha? Aydın'la mı oynayacaksın? Hı? Bak Aydın sana sesleniyor, duyuyor musun? Ama bak yemezsen iyileşemezsin anneciğim. Lütfen birazcık ye, tamam mı? Bir kaşık, bir kaşık daha. Yemeyeceksin mi? Neden yememeyeceksin? Yememeyeceğim diyor. Oy. Kurban olurum annesinin balığı. Alim, Aydın ne diyor? Duyuyor musun Aydın'ı? Ne diyor Aydın? İyi misin bebeğim? Ateşi düşmüş arkadaşlar. Ateş düşmüş. Değil mi oğlum? İyi hissediyor musun kendini?
Sen sus bakayım azıcık Aydın. Sus bakayım azıcık Aydın. Fazla konuşma Aydın. Allah tamam tamam anneciğim konuşabilirsin ama kusma. Sen de kusma tamam mı Aydın? <laughs> Kustu Aydın Aydın. <laughs> Birazcık çorba içmek ister misin? Birazcık içelim olur mu anneciğim? Birazcık. Olmaz mı?
Mi.
Efendim. Efendim anneciğim.
Bili.
Efendim. Efendim.
Bili. Bili.
Lütfen işte ben de onu söylüyorum. Bir kaşık.
Bili.
Bir, bir iki kaşık ye. Vereyim mi? Yiyecek misin? Balım benim.
Mm.
Tamam hadi bir, bir iki kaşık daha ye.
La.
Alim Bella Bella.
Alim bila bila. Alim bila bila. My
Alim, Alim çorbasını içti değil mi oğlum? Akıllı oğlum çorbasını içti, annesini üzmedi değil mi? Hadi şimdi ayakkabını giy çabuk kalk yere oturma. Aydın, Aydın sen de dur bakalım. Abim bak ayakkabı giyiyor abim. Oo, nasıl güzel giyiyor ayakkabısını benim oğlum.
Yeah, yeah, yeah. I, E, U, yeah, yeah, yeah.
Evet. Evet dur ben giydireyim anneciğim olur mu? Giydireyim mi ben?
Tapşini, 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 tapşini. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi bakalım. Babası bize sürpriz yapıyor. Sürpriz. Wow, saatimiz harika.
Evet. Saniye çalışmıyor ama çalışıyor yani. Doğru saat bu yani. Saat altı on dört, altı on beş geçiyor.
Ha.
Doğru saat yani. Dakikalar gider. Saniye gitmiyor. Çünkü saniye şey
O çubuğunu alırız takarız sonra aşkım. Ne yapalım artık.
burası kırık.
Ben onu, benim bir tane tanıdığım var. Ona söylerim, o çubuktan gönderir sadece.
Evet, çok iyi.
O da hatta Ankara'da yani. Ama çok güzel olmuş aşkım.
Ne güzel oldu valla. Ben de şey renkler ve buranın renkler.
Evet evet, e, genel olarak uyumlu.
Aa, bana çok
Ben zaten onun için aldım bunun, bu rengini.
Sen şey çorba mı yaptınız? Ben de bilmiyorum.
Çorba yaptım. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Gündüz ben ayrıyetten çekerim zaten. Onu videonun sonuna eklerim.
Bunu zaten şu an pek görünmez yani.
Şimdi ev toplama vakti. İnşallah Aydın Efendi uyursa.
Uyur ya. Bir saat, bir saat falan uyanıktır.
Eline sağlık sevgilim.
Karı da durdu.
Vallahi odanın havası değişti gerçekten. Güzel oldu Nuri. Ya şu tabloyu mu assam diye düşündüm de sonradan vazgeçtik. Bunları yaptık. Bakıyorum şunlara. Nuri tabloyu koysana, tabloyla nasıl olurdu? Şöyle elin, eline koyduruver bakalım nasıl olurdu, merak ettim.
Hangi tablo?
O tablo var ya.
Nereye?
Şuraya böyle koyduruverse onu taksaydık nasıl?
Aa, çok kalabalık bir nerede? Aşağıdan mı yukarıdan mı anlamadım.
Hayır hayır canım, onu koysaydık, yapsaydık yani, yapmak.
Ha, buraya mı diyorsun?
Nasıl olurdu sizce arkadaşlar?
O da fena olmadı. Biraz yukarı doğru koyardık. Bunu yatak odasına takalım ya. İsviçre'de takılmak
Onu yatak odasına takarız artık.
Da hadi guys, where's, where's mommy? Drink some. Look, if you drink, your throat will be good.
Hadi azıcık iç anneciğim.
Yeah, wait, let me go and buy you banana. Do you want banana? Hmm?
Banana.
Okay, I'm going to buy you banana. Wait. You sit here.
Banana.
Şurası çok sıcak bu taraf.
Oraya, oraya getirtme. Hayır, hayır, sıcak iyi gelmez ki, ateşi var çocuğumun.
Evet, onu diyorum.
Ha.
Lie down, I'm going to buy banana, okay? Vallahi arkadaşlar, markete gidiyorum. Kar topu tam oynama vakti değil mi? Ama biz oynayamıyoruz çünkü hastayız. Abim biraz rahatsız da. Birkaç meyve almaya gidiyorum. Bütün gün ben dışarı çıkmadım zaten. Hiç kimse çıkmadık biz.
Çok soğuk. Ellerim buz tutuyor. Hala hiç araba kullanmaya kalkmadım. Yürüyerek gidiyorum. Kayarsam ben düşerim. <laughs> Daha iyi. Arabayla baksana. Ufacık yol açmışlar. İki şeritli yol. Herkes aynı yerden paylaşmaya çalışıyor ufak var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi mutfağımı toparladım. Size demiştim ya halımı göstereceğim diye. Ee, toparladıktan sonra halımı göstereyim diye videoyu başlattım. Şu an saat gece iki falan. Ee, herkes uyuyor. Ee, Alimin ateşi yükseldi akşama doğru. Ee, bayağı yükseldi. Soğuk duş falan aldırdık falan derken yani telaşeye daldık. Video falan çekmedik yani dolayısıyla. Birazcık korkuttu. Ya daha doğrusu Alim'in ateşine biz çok alışkın değiliz. Bugüne kadar bir kere falan herhalde bir kere iki kere falan böyle bir ateş durumu yaşadık. Ee, böyle çok e, bu seneye kadar böyle çok hastalanan bir çocuk değildi Alim. Böyle hastalık falan bilmezdi diyebilirim. Anne sütü aldığında herhalde ondan öncesinde, e, ondan önceki iki senede hasta olmuyordu hiç. Ee, sonrasında işte bu sene böyle çok hastalıklar da çoğaldı. Biraz ondan da şey var tabii ki. Ama şu an üşüttüğü için hasta oldu muhtemelen. Çünkü dün ısrarla üstünü giydirdik giydirdik çıkardı, anlatmıştım. Anlatmıştım zaten, tekrar söylemeyeyim. <laughs> Videoda başka yerlerde de vardı çünkü. O şekilde yani arkadaşlar. Şimdi Alim'e tekrar ateş düşürücü içirdim. dört saatte bir içiriyorum ya. Saat şey otuz sekiz falan oldu ateşi. E, ilk otuz yedi falandı da ama hani vücudu yanıyordu. Baktım otuz sekize çıktı. Sonra e, böyle şey ılık bir duş aldık, aldırdık rahatlasın diye. Sonra biraz rahatladı, uyudu. E, uyandı, uyandırdım, şimdi şeyini içirdim. E, şurubunu içirdim. <laughs> Ben e, işte kalpolü vermeye çalışıyorum. O da kaçıyor, baba beni kurtar diye. Beni düşman ilan etti, odadan falan <laughs> kovuyor. Ama işte aslında iyiliği için yapıyorsun da işte çocuk bilemiyor ki. Düşman oluyorlar bu şekilde işte hastalık döneminde analara. Öyle işte arkadaşlar, videomuz buraya kadar aslında. Hani burada kapanışı çekeceğim ama sabah e, videonun devam şeyini e, odanın tam e, gündüz gözüyle çekim çekeceğim. Ay konuşamıyorum artık, çok yoruldum. Gündüz gözüyle çekeceğim. E, videonun sonuna onu da ekleyeceğim arkadaşlar. Bir de şöyle size ayrıyeten halı, halının tam halini göstereyim şöyle. Bakın. Hatta diğer taraftan görünüşünü de çekeyim. Bu da burada arkadaşlar demirbaşımız. Ee, o şekilde zapt edebiliyorum Aydın'ı çünkü. Ha, tamam, doğru. Böyle bu şekilde yani arkadaşlar. Bence gayet uyumlu oldu diye düşünüyorum. Aslında ben böyle genelde spor tarz halıları falan daha çok seviyorum ama bunu beğendim yani, gördüğümde hoşuma gitti. O şekilde aldım. O da buraya da gayet uyum sağladı.
O şekilde yani arkadaşlar. Şimdi ee, ben uyumaya gideceğim. Biraz dinleneyim en azından. Aydın da çünkü bugün uyku hiç yoktu diyebilirim Aydın'da. Allah'tan şu an bir buçuk iki saatte falan uyuyor. Gündüz hiç uyumadı. Ee, gündüz ben de hiç ev temizleyemediğim için bu saatte şeyi temizleyebildim, mutfağı temizleyebildim. Gideceğim, yatacağım. Ee, zaten Calpol'ü de verdiğim için ateş çıkmaz diye düşünüyorum. Bugün çocukları bölüştük. <laughs> Ee, ben emzirdiğim için Aydın'ın yanında yatacağım şimdi. Zaten Alimin de ateşi düştü. Ee, baktım otuz yedi olmuş. Ateşi düştü. Artık sabaha kadar uyuyabilir diye düşünüyorum. Ama Nuri gene tedbiren yanında yatacak. Ee, arada ateşini ölçecek. O şekilde yani. Videomuz buraya kadar. İki çocukla annelik ve balık bu şekilde oluyor herhalde <laughs> artık. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.